Merhaba arkadaşlar. Hep çiçeğimin güzelliğini gösterirdim. Bugün çiçeğimin şu haline bakar mısınız? Fırtına çıktı. Her taraf gitmiş. Allah'tan aşağı düşen saksım var mı bakayım. Aşağı düşen saksım yok gibi. Burada da düşmemiş. Ama şu camın önündeki bütün saksılarım düşmüş. Çiçeklerimin son durumu. Begonvilimin dallarına bak. Gitmiş. Begonvilimin dalları gitmiş. Kesin bu şu büyük saksıdan gitmiştir o. Aha bak kırılmış. Kocaman dal gitmiş. Kocaman dalı gitmiş. Çiçeğimin en güzel dalı. Saksı çiçeğime bak. Şşş. Çiçeğimi görüyor musunuz arkadaşlar? Çiçeğimi görüyor musunuz arkadaşlar? Tam da bu çiçeğim de şu çiçeğim de ne güzel açmaya başlamıştı. Neyse bu yine şey çiçek. Çabuk arsız bir çiçek hemen yine. Kenarları sokarım toprağa da hemen tutar da. Ay. Ah. Anam. Çiçeğimin dalları kopmuş. Şimdi bunları şey yapacağım arkadaşlar. Aa, bir tane de saksı kırılmış burada. Tabak kırılmış. Bu neyin hangisi tabağıydı acaba? Yani şunun olabilir. Bu saksımın dibindeydi. Suyu taşmasın diye koymuştum. O da gitmiş. Arkadaşlar kışta çiçeğimi nasıl koruduğumu anlatmak için video yapacaktım. Sesimin iyileşmesini bekliyordum. Allah'tan bugün sesim daha iyi çıkıyor. Ama fırtına çıktı. Fırtına çıktığı için şimdi Hem bahanesiyle çiçeklerimi de kış moduna alayım ben artık. Tehlikeye girdi. Çiçeklerim hasar görmeden alamadım. Rahatsız olmasam geçen hafta ben bunları almış olacaktım. Şimdi bugünkü hasarını görmemiş olacaktım. Ha, burada bir çiçeğim daha gitmiş. Ay. Tam anlamadım, bu aradaki çiçek nasıl bu rüzgar bunu nasıl düşürdü? Önünde bir saksı daha var çünkü. Allah'tan bu camın önündeki çiçeklerde bir şey yok. Buradaki camın önündeki çiçeklerim gitmiş hep yere. Şunu anlıyorum düşmesini. Şunu anlıyorum çünkü çok sarktı, bir boyatlı saksısına göre ağır geliyordu, onu anlıyorum da. Şu öbürküleri pek anlayamadım. Ama fırtına bayağı çatılar uçtu. Çiçeklerimin son durumu. Şimdi çiçeklerimi, balkonu güzel bir yıkamam lazım. Sonra çiçeklerimi şu köşeye doğru şöyle, bu boya doğru şöyle çiçeklerime bir yere yaprakları şeyleri dökülmüş. Şurayı komple buraları süpürüp yıkayıp buradaki çiçeklerimi yere doğru bu boş alana dizeceğim. Çiçeklerimi son durum. Sen rüzgardan dönsene bebeğim. Ah, Allah'tan sen etkilenmemişsin havada. Yukarıdaki çiçeğime hiçbir şey olmamış. İnşallah da olmaz. Bunu da aşağı indireyim en iyisi ben. Bu taraftaki çiçekler bak bu şu düşerdi mesela. Ama öbürü saksının genişliği daha geniş olduğu için, bu daha küçük olduğu için rüzgar bunu etki edememiş. Ben bunu içeri alırım. Belki içeri alırım bunu. Sukulent cinsinde olanları içeri alırım. Yazık oldu. Begonvilime çok üzüldüm. Kışın bile açmıştı. Şimdi ben burayı bir temizlemeye başlayayım. Aşırı rüzgar var. Şimdi telefonumu bir yere koyayım. Yerleri süpürüp bir yıkayayım. Ondan sonra çiçeklerimi sulayıp emniyet alacağım çiçeklerimi, saksılarımı. Bak yaz kış gitmeden ne güzel açıyordu çiçekleri.
Şeyin kırılan dalları ya.
Temel kırılmış. Evet. Kurtulduğu kadar bu yine çoğalır kendi kendine. Evet. Suladım, hallettim. Bunu yere koyayım. Dallar kırılmış. Kırılan dallar içerisinde. Bu ne lan? Şeyin cımaklarından, çiçeğin cımaklarından toprak taş gibi olmuş. Neyse. Bunun kendi yeter zaten dalları. Saksısını değiştiririm ilkbaharda. Suyunu verdim. Saksıları taşıyayım şimdi yere.
Ya tutarsa. Yere düşen dalları bir yerlere sokayım ya tutarsa. Şimdi şöyle sıra sıra yerleştireceğim çiçeklerimi. Önce bir çiçeklerimi sulayayım. Bir ay daha sulamam çünkü. Şimdi saksılarımı yere indireceğim. Sulayayım ben. Evet arkadaşlar. Balkonumun bu tarafın çiçeklerini suladım ve yere indirdim. Böyle koruma altına aldım böylelikle. Fırtına şu an biraz durağan oldu. Rüzgar azaldı. Şu an kuşlar gelmesine poşet asmıştım. Poşetten görünüyor. Son durum böyle. Şimdi bu tarafa çiçeklerimi suladım. Şimdi onları yere şuraya süpürüp yere indireceğim. Camın önüne de biraz saksı koyarım herhalde biraz.
Balkonumu yıkıyorum arkadaşlar. Son rötuşunu. Fırtına balkonumun içinde benim çiçeklerimin içinde. 5-6 tane saksım döküldü. Çiçeklerim sarardı.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Arkadaşlar çiçeklerimi emniyete aldım. Şu an fırtına hiç çiçeklerime zarar veremez. Dökülen çiçeklerimi, kırılan çiçeklerimi topladım. Camın önüne bir tane çiçek koydum. Bu çok ağır bir çiçek. Toprağı çok büyük bir saksı. Bunu rüzgar düşüremez herhalde. Şu an rüzgar da kesildi. Tekrar eserse düşüremez herhalde. Balkonumun son hali. Çiçeksiz hali. Bu çiçeksiz hali. Burada da çiçeklerimi yerlerde koydum. Böyle bu camın önündeki çiçeklerime zaten rüzgar rahatsız etmemişti, düşürmemişti. Şöyle son hali böyle yerleştirdim. Suladım. Ondan sonra emniyete aldım. Artık kar yağarsa üzeri örtülecek. O da balkona kar gelirse örtüyorum. Balkona kar gelmezse örtmüyorum. Bazen sepkenli fırtınalı yağıyor. Balkona kar geliyor, o zaman üstünü örtüyorum. Eğer üstünü örtecek kadar kar yağarsa bir video daha yaparım arkadaşlar. Çiçeklerimi şu an kurtardım. 5-6 saksım kırıldı. Saksılarda bir şey yok da. Çiçeklerim kırılmış, dökülmüştü toprağa. Onları şey yaptım. Bir şekilde geri toprağına sokup suladım. Büyük ihtimalle kurtulur onlar. Bir dal da kurtulsa ben onu yazın çoğaltırım, yine büyütürüm.
Yani şu an çiçeklerim emniyette. Kurtuldu sayılır. Evet. Çiçeklerimin son hali böyle. Balkonum böyle. Çiçeklerimin hepsini korumaya aldım. Bahçedeki çiçeklerde bir şey yok. Son durumu böyle görünüyor. Ağacın dibinde, erik ağacının dibindeki çiçeklerime bakayım. Erik ağacının dibindeki çiçeklerde de bir şey yok. Yok diyordum da. Bir tane dal aşağı doğru düşmüş herhalde. Neyse ben onu rüzgardan sonra biraz iyileşince dalı yukarı iple şey yaparım. Bağlarımı yukarı çekerim. Şöyle balkona doğru sarmasını istiyorum Yasemin'in ve mor salkımın. Allah'tan bugün sesim tam da mecbur video çekmek zorunda kaldım fırtına esince. Sesim de düzelmişti biraz. Sesim çıkıyor şu an. Evet arkadaşlar. Çiçek işlerimi hallettim. Onları korumaya aldım fırtınada. Fırtınada durdu. Ben korumaya aldım, fırtına durdu da neyse kış zaten. Bir hafta önce korumaya alacaktım ben bunları. Video çekecektim. Hasta olduğum için, sesim gittiği için çekemedim. Şu an Allah'tan biraz sesimin çıkmış hali, fırtına başladı. Neyse birkaç tane saksım kırıldı. Saksım çatlamış, öyle şey yapmamış da çiçeklerim kırıldı. Kurtardım sayılır çoğunluğunu. Bir dal da sağlam kalsa ilkbaharda ben onları çoğaltırım. Kendine gelir. Videomu izlediğiniz için buraya kadar teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.